Hocam benim aklıma takılan bir sualim var. Sohbetlerinizi sürekli seyrediyorum. Mustafa Kemal madem bu kadar din düşmanıydı, Osmanlı düşmanıydı da neden Osmanlı'ya ait her şeyi ortadan kaldırmadı? Sizin anlattığınız Atatürk Osmanlı'dan kalan her türlü yadigarı yok etmesi gerekmez miydi? Böyle bir din düşmanının ilk işi kutsal emanetleri yok etmek olmalı değil miydi?
Hmm.
Bu konuda ne söylersiniz?
Bir gün Beşiktaş'tan otobüse bindim. Beşiktaş'tan. Dolmabahçe Sarayı'nın önünden geçerken yol tıkandı. Otobüs durdu. Ben ayaktayım. Gene ayakta kırk elli yaşlarında bir adam. Dolmabahçe Sarayı'na doğru baktı. Eyvah eyvah ne günlere geldik dedi. Hayırdır dedim. O cadde tarafında bir tuğra var. İki asker bekliyor. Hatırlarsınız oradan geçmiş. O tuğra kapalı. Onu açıyorlar, yeniliyorlar. Bu tuğrayı ben kapatmıştım dedi. Şu gerici zihniyete bak. Bu ellili yıllarda Demokrat Parti zamanı. Şu gerici zihniyete bak. Bunu açıyorlar, Osmanlı'yı hortlatıyorlar dedi. İyi halt etmişim, bununla iftihar mı ediyorsun dedim. Bir kavga, şoför frene bastı, inin ikiniz de aşağı yoksa karakola çekeceğim. Bizi indirdi. Şimdi size ben İstanbul'da silinmiş, kazınmış yüzlerce padişah tuğrası gösteririm. Yüzlerce yıkılmış cami sayarım İstanbul'da. Ben Anadolu'yu o kadar bilmem. Sizin kolay görebileceğiniz bir şey size söyleyeyim. Sirkeci'de büyük postanenin önünde durun bakın. İki tarafta iki kocaman kapı vardır. Kapıların üzerinde Abdülhamid'in tuğrasının değirmisi durur, kazınmıştır. İzini görürsünüz. Tarakla kazınmış mermer kabartma tuğra. Böyle ben İstanbul'da Halk Partisi ocağı levhası asılı cami de gördüm. Sade Eminönü'nde Halk Partisi'nin, Kemalizmin hükümferma olduğu günde yıkılan cami, Eminönü Camileri isimli Diyanet'in bir kitabı var. Bakın yüz on iki cami. Sade Eminönü kazası dahilinde. Daha ne yapacaktı?
Daha ne yapacaktı? Ha, Topkapı Sarayı'ndaki emanat-ı mukaddeseyi muhafaza etti. Hayır, etmedi. Emanat-ı mukaddeseyi ve müzeyi yağmaladılar. Demokrat Parti kırk altı meclisin seçimlerinde altmış beş mebusla meclise girdi kırk altı seçimlerinde. Saraylar yağmalandı diye bir takrir verdiler. Meclis namına bir heyet teşekkül etti. Bu iddiayı tahkik için. Çünkü saraylar meclise bağlıdır biliyorsun. Bu heyetin başkanı Salih Keçeci'ydi. Salih Keçeci İstanbul mebusuydu. kırk sekiz senesinde bir basın toplantısı yaptı sarayları dolaştıktan sonra. Bu basın toplantısında söyledikleri bende Vatan Gazetesi'nde mevcut. Bir kitabıma da birkaç sözünü aldım. Diyor ki, öyle bir yağmalanma olmuş ki, saraydaki altın sofra takımı vardı. Ecnebi sefirlerine karşı devleti güçlü göstermek için kullanılır, bu caizdir. Altın sofra takımı gitmiş, yerine altın suyuna batmış sofra takımı konmuş. Tırnakla kazı, altından porselen çıkıyor. Koltuklar çalınmış, halı çalınmış. Bu halıyı Menderes elli yedi senesinde İstanbul imarını yaparken Şale Köşkü'nde gösterdi basın gazetelere. O da gazetelerde vardır. Şale Köşkü'ndeki halı yekparedir. Yekpare kapılardan sığmamıştır. Cepheden iki pencere ve arasını da yıkarak içeri aldıktan sonra o pencereleri tekrar imal etmişlerdir. Öyle dehşetli bir büyük halıdır. Bunu bıçakla kesip parça parça çalmışlar. Bugün renk farkı vardır. Gidin görün. Menderes yeniden harekete dokuttu, oraya ilave etti. Kapıdan sığmayan bir halının çalındığını size söylüyorum. Topkapı Sarayı'ndan alınan eşyaların haddi hesabı yoktur. Salih Keçeci diyor ki, Sultan Vahidettin altıncı Mehmet altıncı sayı sırası ifadesi yerine ima ederek altın düşkünü gibi gösterilmiş. Bu iftira azimdir. Sultan Vahidettin on sekiz Kasım'da vatanı terk ettiği için devlet maaşı peşin öder. Bugün de öyledir memurlara da. Memuriyete ayak basan adam bir aylık maaş alır o gün. Padişah biz bu ay çalışmadık. on dört bin altın maaşı vardı. Tabii ondan mahiyetine verdikleri de var. Bugünkü reisi cumhur gibi de hepsi şahsına değildir. Biz bunu hak etmedik. Hazineye göndermiş, makbuzunu almış, öyle gitmiş. Öyle namuslu bir adam ve gurbette aç ölmüş. Diyor ki Sultan Vahidettin gidince burada bir sayım yapılmış. Topkapı Saray Humayun'u Kuyudat-ı Kadime Defteri diye bir defter. Sultan Vahidettin acaba bir şey götürdü mü diye. Halbuki padişahlar bir tezkere yazarak saraydan bir eşyayı nezdine getirir, makbuz verir. Sultan Vahidettin'in yanında da böyle eşyalar vardı. Bunlardan biri Kıyametname isimli bir minyatür kitabıydı. Mahiyetindekiler yalvardılar. Bunu iade etme, gurbete çıkıyorsun. iki milyon dolara bunun müşterisi vardır. Hayır, bu benim değil, milletindir dedi. Geriye iade etti, makbuzlarını getirtti. Başka eşyalar vardı, geriye iade etti. Diyor ki o Sultan Vahidettin'e sövenler utansın. Çöp bile kaldırmamış. Kuyudat-ı Saire defteriyle, Kadime defteriyle Sultan Vahidettin vatandan müfarakati akabinde yapılmış olan sayım gösterdi ki bir çöp eksilmemiş. Lakin şimdi o Sultan Vahidettin'den sonraki sayımla bugünkü sayımı mukayese ettirirsek bu devir için yüz karasıdır. Yüzlerce, binlerce eşya kayıp. Listede var, yok. Bu bir milletvekilinin, bir komisyon reisi milletvekilinin sözüdür. Kazınan kitabeleri, şeyleri bağışla. beş yüz senelik tarihi hatıraları bu yapıldı. Bununla mı kalındı? Hayır. Mustafa Kemal iktisadi sıkıntıyı hal için Topkapı Sarayı'ndaki bütün eşyaları Paris'e gönderip müzayedede sattırmak istedi. Bu size söylediğim haberdir gazetelerde. Hükümet karar aldı. Topkapı Sarayı'nda ne var ne yok Paris'e gidecek. Paris'te müzayedede satılacak devlet adına, devlet kasasına para girecek diye. Bu gerçekleşemedi. Neden biliyor musunuz? Halife Abdülmecid Efendi Paris'te yaşıyordu. Halife Abdülmecid Efendi beyanat verdi Fransız gazetelerine. Bu eşyalar benim ecdadıma verilmiş hediyelerdir. Buraya gelirse ben bunları hazzettireceğim mahkeme kararıyla. Fransız gazetelerinde de bunun bir hak olduğuna dair lehte aleyhte yazılar çıktı. Mustafa Kemal Paşa baktı ki ulan bunları gönderirsek para gelecek diye bir de bu hazzederse biz bunları sürdük, bir de gurbette zengin edeceğiz. Vazgeçti. Demek ki her şey yapılmayan işlerin bir kısmı faziletten değil, buna benzer mecburiyetlerdendir. Bu size söylediğim bir gazete haberidir. Abdülmecid'in böyle beyanat verdiği de bizim gazetelerde de bunların Paris'e gönderilip satılacağı da bin dokuz yüz otuzlu yıllarda gazete haberidir. Peki daha ne yapsaydı? Padişahların mezarlarını kilit vurdu, ziyareti yasakladı. Mektep kitaplarında sövülmedik padişah bırakmadı. Fatih'ten başla hepsini. Daha ne yapsaydı? Mezarlarını açıp kemiklerini yakmadı. Bunu Şah İsmail yaptı. Maraş hakimi olan Dülkadir oğullarına. Bu Alevi'ye kızımı vermem dedi diye oraya yürüdü. Adamı kaçırdı. Ecdatlarının mezarlarını açtı, kemiklerini yaktı. Bu tarihtir size söylediğim. Bizim Alevilerin başlarına tac ettiği Şah İsmail. Mustafa Kemal bunu yapmadı. Teşekkür ederiz. Ecdadımızın kemiklerini yaktı.